Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, e, geçen günü bir tane pat çat kapı bir arkadaşıma gittim geçen akşam arkadaşlar. Bir işim vardı, bir gündeydik, gün parası vermek için gittim. E, gittiğimde arkadaşım çamaşır katlıyordu arkadaşlar. Çamaşır katlarken de dikkatimi çekti. Nasıl çamaşır katladı ama kendisine de bir şey söylemedim. Yani arkadaşlar biz kendimizden, biz kendimiz bizden değerli insan yok. İnsan önce kendine değer verir. Gerek kıyafetiyle, gerek davranışıyla, gerek oturuşuyla, gerek kalkışıyla, gerek yemeğiyle insan bazen küçücük şeylerle de kendini ödüllendirebilir. Arkadaşımın çamaşır katlaması gerçekten dikkatimi çekti. Çok görmedim. Bunun bilinmediğini düşündüm. Bir tane böyle video çekmek istedim arkadaşlar. Ee, iç çamaşırımızı nasıl katlıyoruz? Diğer kıyafetler olmadığı için yanımda e, anlatamıyorum. Tabii ki ben e, iç çamaşırcı olduğum için ya sütyana ya külottan anlatım yapacağım. E, dedim ki demek ki ne bunu bilmeyen arkadaşlar var veya da biliyor yapmıyor. Yani sizi bilmiyor diye düşünmeyin arkadaşlar. Size iş öğretiyorum diye düşünmeyin ama gerçekten arkadaşımın iç çamaşırını katlaması dikkatimi çekti. Şimdi burada benim üç beş tane don var elimde. Aynur'u çağıracağım. Bakalım Aynur arkadaşımız da nasıl katlıyor çamaşırı. Kendisinden, kendisinin video çektiğimizden haberi yok şu anda. Aynur'u çağıracağım. Bakalım Aynur da çamaşırını nasıl katlıyor, çekmecesini nasıl yerleştiriyor. Sizinle beraber hep beraber Aynur'u izleyelim. Sonrasında benim nasıl katladığımı da ben de size anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Kuruluşlarla çalıştırmayın sevgili dostlar. Onun için.
Söyle.
Bir şey söyleyeyim. Al şöyle otur yavrum şu tarafa. Şöyle istersen şöyle otur. Benim yerime mi oturuyorsun? Yok kalkayım. Aynur'cum bir şey söyleyeceğim. Bir tane arkadaşıma şey yapacağım. Ee, hediye paket yapacağım ben.
Ha,
Sütyen koyacağım, külot koyacağım işte.
tamam.
Bir şeyler koyacağım. Sen bu külotları katla. Katlarken ben de arkadaşımın sütyen hazırlayayım.
Tamam. Tamam.
Birkaç tane paket yapacağız. Ona götüreyim bakayım, tamam mı? Sen bildiğin gibi katla bakayım de.
Tamam.
Ben hemen geliyorum. Sütyenimi katladım geleyim.
Tamam.
Ha Aynur'cum şey de vardı ya, dur.
Ne vardı?
Şurada çorap da var.
Tamam.
Şurada. Hani önceden biz çorap satıyorduk. Oradan kalma bir çorap var. Çorapları da katla.
Tamam.
Bakayım daha ne var burada. Şu sütyen'i de koyarız. Dur bakayım hemen geliyorum. Sen katla.
Tamam. Paketleyeyim mi?
Yok paketleme.
Bakalım. Ben böyle katlıyorum, bilmiyorum gerisini. Evet. Çorapları da katlayalım.
Katladın mı anne?
Katladım.
Şunlar da var. Şunlardan da.
Sütyenleri mi?
Ha? O gönderecek olduğumuz arkadaşlar şey. Şunu da al, şu atleti.
Tamam.
Ay dur. Ne yaptın? <laughs> Ne yaptın kat?
E, kat, katladım da nasıl koyacağız? Böyle pakete koyacağız ya. O da durmuyor ki bak.
Aynur sen çamaşırı böyle mi katlıyorsun?
Evet.
Ne diyorsun?
Acele işim oldu, ben böyle katlıyorum. Ama genelde böyle katlıyorum ben.
Sen böyle katlıyorsun.
Ha.
Atleti de katla bakayım. Çorabı da böyle mi katlıyor?
Evet, çorabı da öyle katlanır.
Aynı böyle çorap mı katlanır?
Ece'ye alsın gitsin, çift orada ya.
Valla bizim ev, <laughs> bizim evde var ya böyle çorap katlasa ben bazen böyle iş ol Şakir'e kızıyorum, böyle <laughs> katlıyorum. Koyuyorum bir çekmecesine. Bu tarz çorabı böyle giymiyor.
Niye?
Alışmış düzgün katlamaya. Bak ay
Ha şey, abim de bu da düzgün işte de.
öyle çözsün giy, çözsün giysin diyorsun.
Ha. Ha öyle çözsün giysin ha işte de.
<laughs> Ay güldürdün beni ya.
Neyi var da?
Aynurcuğum bak bir şey söylemek istiyorum.
Ah.
Ama geceliği katla bakayım. Anne geceliği bu Aynur.
Ha. Bu gecelikleri şey yaptı da araya karton koysun. Güzel oluyor orada.
Yok evdesin şimdi. Evde katla bakayım geceliğini. Nasıl katlıyorsun?
Uy, benim boyum kadar var zaten.
Tamam, nasıl katlıyorsun evde? Ya evde kendini sıkma. Bildiğin evdeki gibi katla.
Yo, kendimi niye sıkayım ki? Aha işte. Bak şimdi.
Heh. Al sana güzel. Daha nasıl katlayacağım?
<coughs> Aynur'cum.
Ya da böyle yapacağım. Biraz büyük oldu ama. Gecelik büyük, ben ne yapayım? Ah.
<laughs> Bunu böyle poşete dolduracağız şimdi, öyle mi?
He.
Bak Aynur'cum bir şey söyleyeceğim sana. Yanlış anlama beni güzel arkadaşım. Şimdi geçen günü bir arkadaşımın evine gittim tesadüf.
He. He.
Kendisi böyle çamaşır katlıyordu. Aynı senin gibi böyle katladı koydu. Şimdi e, nasıl diyeyim? Annem, kaynanam der, şey, halam derdi ki yaptığınız bana ise öğrendiğiniz kendinizde diyordu. Şimdi bir şey söylemek istiyorum, sana iş öğretmek istemiyorum.
Tabii canım.
Senden değerli kim var? Önce insan kendine değer vermeli değil mi?
Hiç kimse.
Kıyafetinde, çamaşır katlamasında, işte düzgün giyinmesinde, işte ne vesaire, yemesinde, içmesinde, masasında, sofrasında, her şey önce kendine özen göster. Tamam.
Tabii canım.
Dışarı için yani Müzeyyen çamaşırı böyle katladı diyerekten katlama. Kendine değer ver, her şeyin güzel olsun. Her şeyin güzeline layıkız biz.
Tabii canım.
Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi arkadaşım bir şey söylemek istiyorum sana. Şimdi çorabını böyle katladık, çekmeceye attık veya da tatile gidiyoruz. Bavulu doldurduk, köye gidiyorsun. İki bavul dolduruyorsun, gidiyorsun.
Evet, evet.
Gittiğin zaman belki giyiyorsun, belki giymiyorsun ama lazım olur, lazım olur diye atıyoruz. Bavulumuz bir bavul, iki bavul oluyor. Bu neden oluyor? Çantamızı, bavulumuzu düzgün katlamadığımız için. Güzel arkadaşım. Hem de çekmecemden daha düzgün az kıyafetlerin olur. Mesela ben çorabı bu şekil şöyle geliyorum. Bak şimdi. Aldım çorabı. Şu şekilde. Ben eski tüllerimi kestim, torba yaptım kendime. Çoraplarımı torbanın içine atıp bu şekil katlıyorum. Bak. Çorabımızı bu şekilde katlayalım arkadaşlar. Daha güzel çekmecem düzgün olması için hem de kırışmaz, düzgün bir şekilde giyersin. Aa, ayağımda kim görüyor çorabı diye düşünme. Kimse görmeyecek. Sen giyeceksin çorabını. Bak şimdi bunu bu şekil katladık. Bundan altı tane on iki tane koyduk poşetimize koysak veya da çekmemize şu şekilde sıra sıra dizsek ne kadar düzgün olur değil mi?
Evet, evet.
Alırız. Şimdi evet, daha karışık olmaz.
Daha az yer kaplar.
Aa, bazen diyoruz da çekmecemi katlayacağım, çekmecemi düzelteceğim diyoruz. Hiç gerek yok. Hep böyle koyduğun zaman çekmeceni düzeltmeyeceksin.
Evet.
Şimdi kilodumuz bu. Aldık kilodumuzu, çekmecemize koyduğumuzu düşündük. İşte giyeceğim. Ne hangisini giyeceğim içinden aldım.
Kaba oldu.
Aldım bir tane, çektim bunu. Bu da böyle düştü çekmeceye doğru. O anda acil işim var, düzeltemiyorum. Doğru mu? Doğru. Bak şimdi arkadaşım.
Evet. Evet.
Çor çek kilodumuzu aldık bu şekilde. Çevirdim. Bak görüyor musun? Buradan çeviriyorum. Buradan da çeviriyorum. Şöyle alıyorum. Çamaşırı katlamak için benim bu kadar zamanım yok deme. Bak şimdi bunu böyle katladık.
Elin alıştığı zaman şıkır şıkır katlıyorsun. Tamam mı? Şöyle koyduk. Bak şimdi şöyle. Aldık, çevirdik. Koyduk şöyle. Bak şimdi şu şekil.
Bakayım yapabileceğim. Ben öyle yapmadım hiç.
Bak elime bak. Şöyle yapıyorsun. Ters çevirdik.
Öyle.
Çevirdik. Bak şimdi çekmecemiz hem daha düzgün olacak. Bozulmayacak.
Aa yaptım.
Bak şimdi. Bunu çevirdik.
Ha böyle.
Şöyle katladık. Bunu böyle koyduk. Bak.
Evet ya böyle daha şey hem dağılmaz.
Yani beş dakikalık iş. Güzel arkadaşım bak şimdi. Nasıl çevir yapıyorsun? Çevirdik, koyduk. Bak şimdi çeviriyoruz. Tır tır. Şimdi normalde bunu, bunu çekmece olarak hayal et. Şimdi tatile gideceksin, tamam mı arkadaşım? Tatile giderken benim şeyim var. E, bunu poşette de yapabilirsin. Veya da benim makyaj takım, hani makyaj kabını koymak için bir şeffaf böyle çantam var. Tatile giderken öyle yapıyorum. Mesela tatile gideceğim, böyle poşete koyabilirsin veya da e, ne diyeyim sana, çekmecene koydum. Bunu çekmece olarak düşün arkadaşım. Külotlarını bu şekil şöyle sıra sıra diziyorsun, tamam mı?
Böyle daha güzel oldu.
Şimdi sıra sıra.
Hem az yer kaplıyor.
Bak, çekmeceni şöyle hayal et. Bu, bu senin çekmecen, tamam mı? Bu şekil böyle koydun. Ne yapacağız? Külotunu içinden alırken tık diye bir tanesini alıyoruz, değil mi? Giymek için. Çorabını da aynı şekilde şöyle koydum.
Evet.
Bunu çorabını da. Tabii çorabını ayrı bir çekmeceye koyabiliriz. Bunu ne yapıyoruz şimdi? Şöyle yaptık. Bavulumuzun içine böyle koyabiliriz, değil mi?
Yer kaplamıyor hem.
Hem kırışmaz hem yer kaplamaz.
Evet.
Aynı zamanda çekmeceni de böyle düşün.
Evet.
E şıkır şıkır güzel olur. Sütyanı aldık şimdi. Ne yaptık? Şu şekil yaptık. Yaptığımız zaman ne oldu sütyanımız?
Karışıyor.
Kırıldı, değil mi? Bu sefer kullanırken de burası böyle çirkin olacak. Ama sütyan da hiç güzel değilmiş. Kalitesiz gene bir şey. Dünyanın parasını verdim diyeceksiniz. Satan kişiyi suçluyoruz, değil mi? Evet mi?
Evet.
Arkadaşım sütyan, boş sütyanlar. Nasıl bakayım? Boş var mı? Yok.
Yok boş yok.
Boş yok. Bak şimdi sütyanı bu şekilde kırarsan olmaz. Bunu ne yapacağız? Evde şuralarından asacağız. Duydun mu? Askılarından asacağız. Bu askılar niye yapılır? Sadece şey olsun, kullanım anlamı değil. Bu şekilde kar dolabına asabilirsin. Diyelim ki ne tatile gidiyoruz.
Ne yaptık tatile giderken? Hemen azuraf yerine şöyle katlıyoruz. Kırışmaması, kırılmaması için sütyenimizi bavulun içine bu şekil koyduk. Şu şekil düşün. Tamam mı? Böyle koyduk. Ne yapacağız şimdi? Poşetimizi, bunu da aynı bir şekil böyle poşetimizi alıyoruz. Şu şekil.
Poşetli.
Bunu da poşetliyoruz. Ne yapıyoruz? Bu şekil koyuyoruz. Bavulumuzu hazırlarken ne oldu? İç çamaşırımızı bu da kırılmamış oldu. Şimdi akleti, az önce aklet katladım bak arkadaşım. Ben akletimi şöyle katlıyorum. Bu aklet olarak düşün, aklet zaten.
Artık.
Şuradan şu iki koltuk altından kırıyorum. Bunu şu şekilde kırabilirsiniz, şu şekilde. Şöyle yaptık. Bak şimdi. Bunu bu şekil yaptım. Tamam, böyle yaptım. Ha, de ki Müzeyyen benim yaptığım kötü mü? Hayır, senin yaptığın kötü değil. Ama arkadaşım ne oldu? Dolabımız çok kabardı.
Aa, kaba olur.
Evet, kaba oldu. Yani on tane koyacağına beş tane koyabilirsin. Ama bunu bu şekil katlayınca şu şekil. Bak şimdi şöyle. Daha da küçük yapabilirsin istersen. Bu şekilde katlarsan. Bak şimdi ne oldu? Güzel arkadaşım.
Evet. Daha şey olur.
Kaç, kaç tane şey yetiştirmiş olduk buraya?
Yer kaplamaz.
Bak, bunlar da akletimiz.
Evet.
Kaç tane? beş altı tane sütyen koyduk, on tane kilot koyduk. Ama çok sık kaplatmadım. Bu gecelik, anne geceliği. Geceliğimizi de aynı bu şekilde yaparsak, şu şekil yaptık. Bak şimdi. Şunu şu şekil yaptım. Getirdim.
Benim katladığım nerede seninki? <laughs>
Bak şimdi bunu ne yaptık? Böyle katladık değil mi? Bak ne, ne kadar düzgün oldu değil mi arkadaşım?
Evet, küçük oldu. Evet, kibar oldu.
Kibar oldu. Alırken şimdi ne yapıyorum ben şimdi çekmecemden alırken bunu aldım. Hiç çekmecemin içi dağıldı mı?
Evet.
Dağılmadı.
Dağılmadı.
Aynı bir şekilde sıra sıra dizersin renk renk. İstediğin renkten giyersin güzel arkadaşım.
Evet.
Bunu bilmeyen arkadaşlar da varsa onlara bir
Vardır muhakkak tabii ki.
muhakkak vardır. Ben evet abi mesela ben neden ben neden sana şimdi onu e, göz söyledim?
Aa, bak kilotunun böyle katlandığını bilmiyordum.
Ya bir arkadaşıma işte rastladım çamaşır katlarken işte diyerekten bir bakayım dedim, hani o mu sen mi? Genel olarak herkes mi böyle katlıyor veya da arkadaşımız mı bilmiyor diyerekten düşündüm. Demek ki ne çoğunlukla genel olarak senin gibi katlıyorlar.
Evet.
Ama bu şekilde katlarsan daha düzgün olur. Kendine değer vermiş olursun. Çamaşırların çabuk eskimez. Yani insan önce kendine değer verecek arkadaşım. Giyim olsun, yeme olsun, ne olursa olsun gösteriş için, başkaları için giyinilmez. Başkaları için özenilmez.
Kendin için.
Kendin için özeneceksin. Öncelikle sensin arkadaşım.
Evet. Evet.
Ee, şimdi gidebilirsin. Umarım bana bir teşekkür edersin.
Ha, küvet katlamayı bilmiyordum öyle. Öğrenmiş oldum.
Öğrenmiş oldun. Bir daha Samsun'a giderken iki bavul, <laughs> iki, iki çuval yapmıyorsun.
Ha,
Demek ki ne dünyanın... Benim sırt çantamla beraber gidiyorum ben tatile giderken.
doğrudur.
Gerçekten elimde bavulla gitmiyorum. Sırt çantamla beraber gidiyorum. Şimdi git arkadaşım, geliyorum ben.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi güle güle. <laughs> Arkadaşlar Aynur Hanım'ı da gördük nasıl çamaşır katladığını. Demek ki çoğu bayanlar bu şekilde Aynur Hanım gibi katlıyor. Eğer aranızda e, nasıl çamaşır, kıyafet katlanmayan varsa bu şekilde benim anlattığım gibi de katlatabilirsiniz. Amacım her zamanki söylediğim gibi size e, iş öğretmek değil arkadaşlar. Sadece bildiğimi paylaşmak istedim. Az önceki bahsettiğim gibi arkadaş bilmeyince Aynur'da da bir yoklama yaptım. Bakayım Aynur nasıl katlıyor diyerekten. Gerçi şimdi video çektiğimi bilmiyor. Video çektiğimi bilse kızar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.